Müşterimiz artık kendi işini kendi yapıyor. Hadi abi. Al abi bakayım nasılmış?
Abi alamıyorum.
He? Yani şu görünsün abi şu.
Görünsün abi o zaten. Plakayı falan komple çekmen lazım.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi saat ekranını söktük. Buradaki sokette 6 tane kablo. Onun zaten şemasını atıyorum. Rengini bunu herkes yapabilir.
Yeşil.
Yeşil yazını yeşile, turuncu yazını turuncuya. Buradan içeriden atıyoruz sonrasında kabloyu. Onu da birazdan çekerim. Evet, şimdi bağladık. Arkadaki K1, K2, GND'yi de bağladık. Sonra radyo kodlamayı da göstereyim. Kodlamaya başlat dedik.
Bu kitap şöyle bir şey. Bu benim yakın tarihe inanılmaz genel olarak tarihe ama bu dedem ailesinin Adnan Menderes zamanında çok işte onun işte
Buradan <clears throat> basılı tutuyoruz. Abi şu artıya bassana, ses arttırmaya. Tik kaldı orada. Sonra buradan ses kısmaya basılı tutuyoruz. Ses kısmı abi. Mute'yi basılı tutuyoruz. Bir dakika bekle abi.
zamanı işte parti kültürüne çok fazla hakim siyasal beraber
Şimdi şarkı ilerletme basılı tutuyoruz.
İlerletti mi?
Şu abi. Heh, o.
Bu geri.
Yani
Aman işte şu o zaman.
dair çok şey
Şu heh. Sonra
Geri.
ama bunlar da
hı. En son search tuşuyla ne yapacağız abi biz burada?
üzerinden defalarca
Ana
dolayısıyla
Bluetooth'a bağlanırım hadi.
Tamam.
Bas abi. Tamam, sonra kaydetti, çık.
dolayısıyla bir anlatı ve yakın sözlü tarih birikimi aslında bu kitap.
Bu kadar.
Aynı zamanda.